Günlük siyasetin polemiklerine alet edilmemeli, birlik ve beraberlik ruhu öne çıkmalı dedi. Çevre Bakanı Murat Kurum da benzer ifadeler kullandı. Bir yandan da Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamada deprem günlük siyasetin polemiklerine alet edilmemeli, birlik ve beraberlik ruhu öne çıkmalı dedi. Çevre Bakanı Murat Kurum da benzer ifadeler kullandı. Siyasete ve polemiğe yer yoktur dedi. Nasıl değerlendirirsiniz?
Kendi kendilerini yalanlayan, kendi kendilerini ihbar eden bir çizgideler. Yani son cümlelerinin altına imza atarım ama yaptıkları iş tam olarak depremi siyasete alet etmek. Gitmişler, toplantı yapıyorlar. on altı milyonluk bir kentteler. O on altı milyonluk kentin beş yıldır, altı yıldır yönetiminde olan belediye başkanını içeri atmışlar. Deprem uzmanlarının dediği gibi deprem için çalışan biri vardı, onu da içeriye koyduk diyorlar. Belediye zaten Ekrem İmamoğlu yok. AKOM'un başında olması gereken Ekrem İmamoğlu yok. AFAD toplantısının birinci davetlisi olması gereken Ekrem İmamoğlu yok. Ve belediye meclisi içinden seçilmiş olan belediye başkan vekilini İ B B'den kimseyi çağırmıyorlar. Kendi kendilerine oturmuşlar ama AK Parti'nin sözcüsüyle AK Parti'nin il başkanı var. Düşünün, İstanbul'u deprem gerçeğinden yüzleşecekleri ve deprem karşı alınacak tedbirleri konuşacakları, o gün ortaya çıkmış bir zafiyet varsa bunu değerlendirecekleri devletin toplantısına on altı milyonluk kentin Büyükşehir Belediyesi davetli değil ama bir parti davetli. Buradan sonra tutmuş, yok siyasete alet edilmesin bilmem ne yapılmasın diyor. Gerçekten utanılacak bir haldeler. Gerçekten kontrollerini, şuurlarını kaybetmişler. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni C H P'nin kazandığını ve yönettiğini hazmedemeyen bir anlayışın kendi kendini ifşa etmesinden başka bir durum değildir. Murat Kurum bu sözleri söylüyor. Efendim deprem için çivi çakmadılar diyor bir yandan da. Aynı gün. Bugün bir köşe yazısında da okudum. Kendi ifadesinde de duydum. Deprem için çivi çakmıyorlar, bir de gelip eleştiriyorlar diyor. Arkadaşlardan istedim bir çıktı alabilir miyim şunu? Bakın, deprem için çivi çakmayan İ B B. Deprem seferberlik planı hazırlanması taahhüt edilmişti. Hazırlandı, onaylandı. dört ana başlık, on dört tema, iki yüz otuz üç projeyi kapsıyor. Toplam yüz on dört milyar liralık bir proje. Toplamı bu planın otuz milyar liralık kısmı tamamlandı. Toplamda yetmiş üç proje tamamlandı. seksen sekizi devam ediyor. Daha bu işe seksen milyarın üzerinde para harcanacak planlanmış. Kaynağı da bulunmuş. Dünyadan kaynak buluyoruz. Önlerinde imzada bekliyor. Hem İstanbul'un hem İzmir'in kentsel dönüşümlerini imzalamayanlar tutmuş bu lafı söylüyor. bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeninin plan aşamasındayız.
Takvimi doğrultusunda gün gün ilerliyor. Hızlı tarama ile bina incelemelerinin tamamı yapıldı. on bir bin altı yüz seksen dört bağımsız bölümden oluşan yirmi beş proje tamamlandı. altı bin beş yüz doksan dört bağımsız bölümden oluşan yirmi beş proje bitmek üzere. bin iki yüz yetmiş üç yapı kültürel miras çerçevesinde güçlendiriliyor. Ve dar gelirli vatandaşın inşaat maliyetinin yüzde altmışını, emeklilerin altmış beşini İ B B karşılayan kentsel dönüşümde finansal destek sağlanıyor bu krize rağmen. Acil ulaşım yollarının altmış dördü tamamlandı, yetmişten fazlası devam ediyor. yüz otuz kronikleşmiş noktanın taşkın sorunu çözüldü. Viyadüklerin güçlendirme işlemlerinin yüzde yetmişi tamamlanmış durumda ve tek sorun Murat Kurum'un bakanlığından İstanbul Büyükşehir ya da ilçe belediyelerimizin kabul etmediği imar plan değişikliklerini bakanlıklardan yapıyor. İstanbul'da ne kadar önemli toplanma noktası varsa oraya bakanlık eliyle imar verdiler. A V M mi ararsın, rezidans mı ararsın? Tayyip Erdoğan konuşuyor. Diyor ki zamanında İstanbul'un bağrına diyor hançer saplandı. Neyi söylüyor? Gökdelenleri. Tayyip Erdoğan Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunda İstanbul'da dört gökdelen vardı. Şimdi iki yüz elli yedi tane gökdelen var. Hepsi onun hançerleri. Siyaseten hançer hançer diyor. İstanbul'daki hançerleri İstanbul'u bu hale getirdi. Dün çalışmayan G S M şebekesi de eserleridir. Dün yolların tıkanması, parkların dolması, toplanma alanı bulunamaması da bu iktidarın eseridir. Eğer gerçekten samimilerse İstanbul'a özel olarak şu sözü versinler. Biz bundan sonra ilçe ve il belediyelerinin imar vermediği yere bakanlık eliyle imar vermeyeceğiz desinler. Buna tenezzül eden bu iktidar utanmadan bu işi, bu işin şöyle siyaseti vardır. AK Parti kadına, çocuğa, gence iyi gelmediği gibi, doğaya, çevreye iyi gelmediği gibi deprem riskine de iyi gelmemektedir. Depreme karşı en büyük risk faktörü AK Parti'nin yereli tanımayan, Ankara'dan imar düzenlemesi yapan vahşi, rantçı ve talancı anlayışıdır.
Efendim, iki sorum olacak. İlki, Sayın Devlet Bahçeli'nin İstanbul'a yönelik bir açıklaması olmuştu. İstanbul'un müdafası ve muhafazası için seferberlik ruhuyla hareket akut bir ihtiyaçtır. İstanbul'un ehline ve hak eden ellere emanetiyle olası felaketin üstesinden gelmek mümkündür dedi. Önce bunu nasıl okuyorsunuz?
Tutuksuz yargılama öneriyor diyor. Çünkü bir şehrin emin ehllere teslim edileceğine kim karar verecek? Herhalde demokrasideysek, herhalde Devlet Bey'i Osmaniye milletvekili yapan da, partisinin genel başkanı yapan da milletin iradesi ve demokrasidir, değil mi? O zaman İstanbullulara üç kere sorduk. İkincisi hazımsızlıktan. iki bin on dokuzda birincide kazandık. on üç bin oyla size İstanbul'u mu vereceğiz deyip yenilediler. sekiz yüz altı bin farkla kazandık. beş yıl hizmet ettik. E İstanbul'u bir milyon yüz binin üzerinde bir farkla İstanbul'u emanet etti. Hem de öyle bir vaat değil. beş yıllık icraata cevabı alın bir beş yılda siz yönetin dedi. İşi ehline teslim ediyorum dedi. İşin ehli İmamoğlu'dur dedi. Ben bir partinin genel başkanı olarak bu değerlendirmeyi yapmıyorum. Ben İstanbul'un iradesine saygılı bir insan olarak yapıyorum. Kayseri'de de işin ehlinin AK Partili birisi olduğunu söyledi Kayserililer. Millete itimat edeceğiz. Yıllarca benim memleketimi M H P'li bir belediye başkanına verdiler. Seçimden sonra tebrik ettik. Önümüzü ilikledik, saygıda kusur etmedik milletin iradesine. O zaman işin ehline verilecekse bir an önce olmalıdır diyorsa tutuksuz yargılamaya destek veriyor demektir. Sayın Bahçeli'nin bu değerlendirmesine teşekkür ediyorum. Yok birileri gibi başka bir mana çıkarmak isteyen varsa o darbeciliktir. İstanbul'u kimin yöneteceğine İstanbullu değil de darbeciler karar verecekse biz İstanbul'u nasıl savunacağımızı biliriz. İstanbul'un iradesini.
Dün akşam resepsiyonda mecliste e, Savunma Bakanı Yaşar Güler'e Pençe Kilit bölgesinde şehit olan askerle ilgili bilgilendirmek için konuştu. Kendisi de işte bir tane drone atıyorlar. O da geliyor bizim bir tane Mehmetçiğe çarptı ve hastaneye götürdük. Kurtaramadık onu. Şehit oldu şeklinde bir ifadesi oldu. Hem açıklamayı hem açıklamayı yaparkenki e, tavırları.
Bu dili, üslubu manidar buluyorum. Yakışıksız buluyorum. Şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, söylenecek bir şey yok. Yani gösterilen tepkiler boşuna değil. Yanlış bir iş olmuş. Yakışıksız bir iş olmuş.
Efendim benim de iki tane sorum olacak. Öncelikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün bir açılış töreninde yaptığı konuşmada her işe karşı çıkan marjinallerin ne dediğine bakmadan kentsel dönüşüm projelerini süratle hayata geçirmeye odaklanmalıyız ifadeleri oldu. Öncelikle bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir diğer sorum da e, İ B B avukatlarının gözaltına alınmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Erdoğan'ın marjinal tanım yapacak durumu yok. Marjinal kıyıda, kenarda, köşede kalmış, dışarıda kalmış demektir. Milletin gönlünde olan bugün Erdoğan'ın on dokuz Mart darbesine direnen herkestir. Çepere doğru itilmiş olan, marjinalleşmiş olan bu dil, bu akıl, bu üsluptur.
Kentsel dönüşüm son derece hayatidir. Bunun için meclis, Büyükşehir Belediye Meclisi ne gerekiyorsa yapmalıdır. Ama kentsel dönüşümü bazen bir rantçılığa, bazen bir fırsatçılığa, o kentin yıllardır çilesini çekmiş olanlara şimdi sen çileyi çektin ama buralar değerlendi, sen burayı terk etmelisin, biz burayı zenginlere vereceğiz diyen projelere halk kendisini savunuyorsa ona marjinallik falan denmez. Fırsatçılık yapmasınlar, halkın taleplerini doğru okusunlar. Üç meclis çalışsın bu iş için. Bir, Türkiye Büyük Millet Meclisi. İki, Büyükşehir ve İlçe Belediye Meclisleri. Üç, Halk Meclisi. Gidin toplayın oradaki insanları. Sorun sen neye itiraz ediyorsun diye. seksen yıldır çamurunu çektiği yer şimdi milyonluk milyarlık yer olmuş. Sen git buraya zenginler gelecek, sen yine çamura gideceksin, kenara gideceksin. O tip itirazlar oluyor. Bunları bahane edip siyasete kullanmasın. Önüne gelene marjinal demesin, marjinal kendisi. Şu an bir marjinal yapı varsa Cumhur İttifakı'yla Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ta kendisidir.
Efendim, İ B B avukatları.
Arkadaşlar, avukatların bir suçu varsa, bir suçu varsa ilk operasyon yapılıp herkesin gözaltına alındığı süreçte aynı şeyle suçlanmaları lazımdı, değil mi? O gün suçlanmadıklarına göre bugün suçları savunma yapma. Savunma mesleğini yargılamaya çalışıyor. İnanılmaz şeyler duyuyoruz. İnanılmaz şeyler duyuyoruz. Avukatların gözaltına alınması, hele hele tutuklanması bu davanın etkin savunmasının şu anda iddialar var. İddialar teker teker patlıyor. MASAK raporunu perişan eden bu avukatların doğru savunmasıdır. Her iğrenç iftiraya somut kanıt koydu önlerine. Avukatla baş edemeyen savcı avukatı içeri alıyor. Herhalde dünya hukuk tarihinin en yüz karası işini yapıyorlar. Olacak şey değil. Erdoğan kendi rakibini belirlemeye çalışıyordu ya. O yüzden baktı ben yenemem dedi Ekrem İmamoğlu'nu, bunu hapse atın. Savcı da baktı avukatlara yenemiyor, hapse atın. İçeri alın, yenebileceğim bir avukat bulun. Bu dünya hukuk tarihinin en büyük kara lekesidir. Sabah savunmanın gözaltına alındığına ilişkin itirazlar yükselince öğleden sonra şey sızdırıyor. Ekrem İmamoğlu ile aynı mali suçlardan avukatları da suçlanıyor. İlk gün soraydın. İlk gün yoktu da bu arkadaşların suçu bu arada mı işledi? Aynı iğrenç torbanın içine bu sefer de avukatları atıyor. Yenemediğini içeri atma taktiğini Erdoğan'dan Akın Gürlek de yapar. Akın Gürlek'in iddialarını teker teker çürüten üç tane aslan gibi hukukçuyu içeri atmak çare değildir.
Efendim son soru. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin delegelerinden bazıları yirmi birinci olağanüstü kurultay içinde bugün bir başvuru yaptılar. Nasıl değerlendirirsiniz?
Bunlar olağan kurultayı bizim mahkemeye veren aynı kişiler. İzmir'den olan da, Hatay'dan olan da, isimlerini söyleyip de nefes ifra, israfı yapmayayım. Orada sonuç alamadılar. Oraya şaibeli dediler, onu dediler, bunu dediler. Beş mahkemelere dedi bunları. Şimdi olağanüstü yaptığımız kurultaya ya bin yüz yetmiş oy almışız. Neyini iptal ettireceğiz? Neyini? İptal edilirse bin üç yüz oy alacağımızı görmüyorlar. O yüzden ben bu kadar perişan olmuş bir yapının kendisini bu hallere düşürmesinden dolayı bir dönem onlarla, ikisi de partiden e, uzaklaştırılmış, ihraç edilmiş kişidir. Onlarla bir dönem aynı partide bulunuş olmaktan dolayı büyük bir utanç duyuyorum. Herhalde bunlardan bir tanesinin üzerinde bir karar verdik çaresizlikle o günlerin içinde. Ondan dolayı da benim kendi kendime yapmam gereken bir öz eleştiri var. Teşekkür ederim. E tabii şu, bunu alabilirsek.